Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismihi, Allah'ın adıyla. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Hiçbir şey yoktur ki onu övüp onu tesbih etmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kul ma ya'bâbikum Rabbi levlâ duâukum. De ki, eğer duanız olmasa Rabbim katında ne ehemmiyetiniz var? Yani ey insanlar, duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Mealindeki ayetin 5 nüktesini dinle. Birinci nükte. Dua bir sırrı azimi ubudiyettir. Dua bir sırrı azimi ubudiyettir. Yani bütün kulluğun büyük Cenab-ı Hakk'a tam kul olmanın bütün sırrını içinde taşıyor dua. Belki ubudiyetin ruhu hükmündedir. Cenab-ı Hakk'a yaptığımız kulluğun esas onu canlı tutan, onu ihlaslı hale getiren ruhu hükmündedir dua.
Çok yerlerde zikrettiğimiz gibi dua üç nevidir. Birinci nevi dua istidat lisanıyladır ki bütün hububat, bütün bitkiler, tohumlar lisan-ı istidat ile Fatır Hakim'e dua ederler ki, yani her bir çekirdek, her bir tohum doğrudan doğruya istidat lisanı ile Cenab-ı Hakk'ın onun içerisine koyduğu hayat ve filiz verme, neşv-i nema bulma özelliği, isteği ve özelliğinden dolayı o fıtri olarak bir dua yapıyor. Yani Ya Rabbi bana verdiğin bu düğümü bir an önce aç. Senin Esma Hüsna'nın tecelliyatını yeryüzünde bayrağını dikip göstereyim demek ister gibi o hali taşıyor. Yani kabiliyeti itibariyle ona verilen istidat lisanı ile dua etmek birincisi. Bütün hububat, tohumlar lisan-ı istidat ile, bu kabiliyet istidat diliyle Fatır Hakim'e dua ederler ki senin nukuş esmanı mufassal göstermek için bize neşv-i nema ver. Yani bir tohum halindeyken Cenab-ı Hak'tan istediği, dilediği o tohumların ve çekirdeklerin bu. Ya Rabbi bir an önce bize neşv-i nema ver ki senin bütün esmanın nakışlarını biz fasılalar halinde yeryüzünde gösterelim, ilan edelim. Küçük hakikatimizi sümbüle ve ağacın büyük hakikatine çevir. Bir incir çekirdeği minnacık toplu iğne başı kadar ama koca bir incir ağacının içinde saklıyor. Cenab-ı Hak istidat olarak ona o kabiliyeti, o özelliği koymuş o çekirdeğin içerisine. O çekirdek de istidat lisanı ile, kendisine verilen bu istidat lisanı ile diyor ki Ya Rabbi bir an önce beni toprağa indir, neşv-i nema ver, filizlendir, ta ki koca incir ağacı yapayım, olayım ve sonuçta incirlerle senin bütün mahlukatına rızık olsun. Aynı zamanda senin esmanın nakışlarını yeryüzünde bütün diğer mahlukatına göstereyim, ilan edeyim diyorlar. Bu bir dua. Nasıl bir dua? İstidat lisanıyla yapılan bir dua. Ona verilen istidatlar dolayısıyla, istidatlar haliyle yapılan bir duadır. Hem şu istidat lisanıyla dua nevinden birisi de şudur ki, esbabın içtimaı müsebbebin icadına bir duadır. Yani sebeplerin bir araya gelmesi, ondan çıkacak olan sonucun neticesinin alınması için Cenab-ı Hakk'ın onu icat etmesine bir duadır. Yani Esbab bir vaziyet alır ki o vaziyet bir lisan-ı hal hükmüne geçer ve müsebbebi Kadir-i Zülcelal'den dua eder, isterler. Mesela şu hararet, yani sıcaklık, toprak, ziya, güneş ışığı bir çekirdek etrafında bir vaziyet alarak o vaziyet bir lisan-ı duadır ki bu çekirdeği ağaç yap ya Halikimiz derler. Yani o çekirdek boşta veya herhangi bir insanlar tarafından toplanmış bir kenardayken, bir torbadayken gelip önce ne yapacak? O toprakla buluşacak. O toprak güneş ısısıyla, sıcaklığıyla ısınmış olacak ve dolayısıyla sula o toprağı nemlendirecek. Yani o çekirdeğin, o tohumun çimlenmesi için lazım olan diğer sebepler, bizce lazım olan diğer sebepler bir araya gelecekler. Ya Rabbi, senin bu çekirdeğe verdiğin, bu tohuma verdiğin zat ile beraber bize de vazife verdin ki biz burada hazır bulunacağız. O içindeki istidat senin izni ilahinle ne yapacak? Sümbüllenecek, çıkacak. İşte biz hazırız. Geldik, dua ediyoruz ki çekirdeğe, bu tohuma sümbül ver, hayat ver ve bunu filizlendir ya Rabbi. Biz buradayız. Senin emrettiğin gibi onun etrafına geldik. Etrafı ısındı, toprak onu örttü, su onu nemlendirdi ve güneş ışığıyla da nedir? Aydınlatıldı. Artık burada arada Cenab-ı Hakk'ın kudret ve azametini bizden perdeyle gizleyen sebepler bunlar. Bu sebepler araya perde olmuşlar. Bu perde gelmiş, vaziyet almış, tohumun çimlenmesi için gerekli vaziyeti almış, adeta elini açmış, dua eder gibi her biri bu tohumun, bu çekirdeğin çimlenmesini, sümbüllenmesini Cenab-ı Hak'tan dua eder isterler. Mesela şu hararet, toprak, ziya bir çekirdek etrafında bir vaziyet alarak o vaziyet bir lisana duadır ki bu çekirdeği ağaç yap ya Halikimiz derler. Çünkü o mucize-i harika-i kudret olan ağaç, Cenab-ı Hakk'ın kudret mucizesi olan o ağaç her şeyiyle mükemmel, ölçülü. Daha önce kader bahsinde bunun, yani fıtri kaderden bahsederken bunlardan anlatmıştık. Risale-i bu konuda 26. sözün içerisinde, kader bahsi içerisinde geçiyor. Nedir? Onun yaprakları, meyveleri, şekilleri, dalları, kökleri kader ilahide, ilmi ilahi tarafından yazılmış, tayin